İftar sofralarının vazgeçilmez içeceği olan meyan kökü şerbeti mideyi rahatlatması, tok ve dinç tutması dolayısıyla yoğun ilgi görüyor. 10 yıllardır meyan kökü şerbeti satarak geçimlerini sağlayan ustalar üretim sürecini bakın nasıl anlatıyor.
Daha çok yaz aylarında tüketilen meyan kökü şerbeti, Ramazan ayında da iftar sofralarının vazgeçilmez içecekleri arasında yer alıyor. Gaziantep, Şanlıurfa, Kilis, Diyarbakır ve Mardin gibi illerde yetişen ve şerbet olarak hazırlanan meyan bitkisi her yıl olduğu gibi bu Ramazan ayında da büyük bir ilgi görüyor. Gaziantep'te 40 yıldır meyan şerbeti satan 55 yaşındaki Mehmet Yılmaz, İlka mikrofonlarına yaptığı açıklamada meyan şerbetinin yapılışının meşakkatli bir iş olduğunu söyledi.
İlk önce bunu ısladık, teknelerimizi aldık. Tekneyi aldıktan sonra üstünü buzla doldururuz. Buzla doldurunca biraz da su veririz. Ondan sonra savurmaya başlarız yani. Bu tam çay kimi demlenip oturuncaya kadar savururuz. Sonra oturup da demlendi kimi ondan sonra alır, suyunu ekler, torbalara paket hazır ederiz paketlerimizi.
Gaziantep'te 1632 yılından bu yana 6 kuşaktır aynı yöntemle meyan şerbeti hazırlayan Gezer ailesi de bu yıl yoğun mesai harcıyor.
Çok şükür Allah'ın keremine şükür. Ramazan gelince biz acı çok işte yoğun oluruz. Bacılarım falan hepsi gelir. Hemen hemen 16-17 kişi oluruz. Paketleme başlar. Akşam saat iftar 10 dakikaya kadar kala devam ederiz.
Halil Gezer, Ramazan ayının sevilen içecekleri arasında yer alan ve oldukça da faydalı olduğu bilinen meyan kökü şerbetinin bu ayın vazgeçilmez içeceği olduğunu belirtti.
Mesela lokantalara gidiyor. Lokantalara gidince günlük isteğe göre değişir. Şimdi Ramazan gelince camilerimizde, yol şeylerde sebil olur Allah rızası için. Bu da sebilullah hasbeten ile Hasan Hüseyin Efendimizin ruhu şad ola. Hayrat sahibinin hayratı makbulu kabul ola. Sebil.